Çok sayıda medeniyete ev sahipliği yapan Erzurum.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı 7000 yıllık geçmişiyle çok sayıda medeniyete ev sahipliği yapan Erzurum'un kent meydanında yürüttüğü çalışmalarla tarihi dokunun yeniden gün yüzüne çıkarıldığını ve şehre geniş bir meydan kazandırıldığını aktardı. Resmi sosyal medya hesabından Erzurum'da bakanlığın yaptığı çalışmaları anlatan bir video mesaj yayımlayan Bakan Murat Kurum, "Erzurum'a öyle bir meydan düzenlemesi yaptık ki binlerce yıllık tarihi, kültür, medeniyet birikimi ortaya çıktı. DADAŞlar diyarına çok yakıştı" ifadesini kullandı. Erzurum'un kent meydanında yürütülen çalışmalarda 4,5 hektarlık alanda 470 adet bağımsız bölüm yıkılarak ortadan kaldırıldı. Tarihi kale restorasyon, çevre ve peyzaj düzenlemesiyle bugünkü görünümüne kavuştu. Erzurum'da yaşayan vatandaşlar da şunları söyledi.
Kalenin önü çok güzel oldu. Daha fazla turlar düzenleniyor. Eskiden atıyorum üç kümbetlere gitmek için ara sokaklardan işte gecekonduların arasından gidiliyordu. Ama şimdi tabii ki çok daha güzel bir görüntü oldu. Resim açısından, görüntü açısından, saygı açısından, hani verilen değer açısından hani ne güzel ki tarihi eserlerimize değer veriyoruz. Yapmışız, açmışız etrafını. Turistlerimiz de gelip görüp resimlerini çekip memleketlerine gidiyorlar.
Yıkıldı. Daha da meydana Erzurum Kalesi tarihi olarak ortaya çıktığından dolayı da elbette güzel oldu.
Buralarda eskiden her türlü mikroplar, pisliğiydi işte. Ama bu adam geldi, belediye başkanı oldu. İki dönem Erzurum'un çehresi değişti. Hele şuraya bak ya, çamurdan yürüyemiyorduk biz bu sokaklarda. Hele şuranın güzelliğine bak. Allah razı olsun.